Stablecoin değeri genellikle bir para birimine sabitlenmiş bir kripto paradır. Amaç fiyat dalgalanmalarını en aza indirerek sabit bir değer sunmaktır. Örneğin bir USDT her zaman bir ABD doları değerinde olacak şekilde tasarlanmıştır. Bu kripto dünyasındaki yüksek fiyat dalgalanmalarından korunmak isteyen kişiler için güvenli bir liman sağlar. Stablecoin'ler transferlerde veya diğer kripto paralara geçişlerde sabit değer korunması için sıkça kullanılır ve kullanıcıların piyasadaki oynaklıktan etkilenmemesini sağlar.